Aa, şurası internet kafe, bir saniye. Aha, kuaför. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Brookhaven oynuyoruz. Bu oyun sen de arkadaşım olmuş bakalım başınıza neler gelecek. Hazırsanız açmam bir dökçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Tabii ki de avatarımı düzenleyeceğim. İlk öncelikle şimdi. Şöyle şunu bir çekelim. Bu arada altlardan hemen bakalım. Ay çok tatlı gibi duruyor ama. E bu üstte de var. Allah Allah. Bir dakika, ne yapacağız? Şu nasıl? Yok, bu güzel değil. Bu daha mı iyi? Acaba? Bu mu iyi? Ee, bir bakalım. Sanırım bir saniye. <laughs> Hangisi daha iyi? Bu iyi ya. Ya da yok. Bir saniye hemen çekelim. Şimdi. Bir saniye. Şu iyi. Yok. Tamam, altımıza bu. Üstümüze de şu. Yok, bu. Tamam. Saç olarak ise ten rengimiz niye böyle bizim ya? <laughs> Ay çok sinirim bozuldu. Hadi. Düz çevrilse. Yok ama. Ten rengimi de ayarlayacağım bu arada, merak etmeyin. Sarışın olalım bence. Ne dersiniz? Ya biliyorum biraz kötü bir karakter oldu ama olsun artık. İdare eder. Çift name diyor. Düzeltemedim ama olsun. <laughs> Olur ya, güzel olsun, yine de güzel. Bu kız yanmış böyle, yani yanmamış, bembeyaz kalmış böyle. <laughs> Şimdi ilk öncelikle kendimize bir ev bakmamız gerekiyor, öyle değil mi? O yüzden hemen evlere bakalım. Hmm. Evlere, diğer evlere de yakın olsun diyorum ben. Bir tek burası var. Ee, bir saniye, şurası iyi herhalde. Evet, hadi bakalım. O zaman size göre de uygunsa bu evi tutalım. Ne dersiniz? Aa, bir dakika. Şu da evin yanındaymış. O yüzden diğer evlerin yanındaymış. O yüzden bunu tutacağım. Hemen beğendim. Ve şu mu olsun? Bu olsun. Bunu da beğendim. Ve evet. Bu arada arkadaşlar bilgisayardaki hesabımdan oynuyorum.
Şimdi hemen çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın burada wash hands, ellerimizi yıkayabiliyoruz. Dişimizi bile fırçalayabiliyoruz ya bakın. <laughs> Çok güzel. Şimdi bir gün geçireceğim. Böyle bir gün geçireceğim. İlk öncelikle uyumak istiyorum. Evet ama bir dakika, evimin rengini pek beğenmedim şu anda. Evet, bu şekilde gayet iyi. Ay bir saniye ya. Heh, tamam. Şimdi ilk önce biraz uyuyalım o zaman. Ne dersin? Evet. Şimdi sabah uyandığım zaman ilk önce banyoya giderim. Bir saniye, <laughs> banyoyu bulamadım. Ee, şöyle ellerimi yıkarım. Yüzümü yıkarım. Ondan sonra saçımı da tarayayım. Dişlerimi de fırçalayayım. Tamam. Bence artık dışarı çıkabiliriz. Ne dersiniz? Evet ama ilk önce yemek yememiz gerekiyor. Şimdi yemek olarak bir tane elma yiyelim. Çok aç değildi zaten karakterim. Dolapta bir şey var mıymış? Vay, dolap açılıyormuş. Var ya, ben bunu daha yeni fark ettim. Şimdi pizza alalım yanımıza bir tane. Bence alışverişe gitmeliyiz. Ne dersiniz? Pek bir şey yok zaten. Evet. Tamam, o zaman gidelim. Bu arada burası neresi? Oo, burası otoparkım galiba benim. Ne? Ne olduğu konusunda inanın ki hiçbir fikrim yok ama olsun. Ya ben buradan niye çıkamıyorum? Ben buradan çıkmak istiyorum. Benim otoparkım değil mi burası? Neyse şimdi e, şöyle bir tane araba seçiyoruz kendimize. Evet, şu araba iyidir herhalde. Evet. E, binemedim ben bunu. Heh. Şöyle hemen gidelim bir şehir içine doğru. <laughs> Şehre doğru bir gidelim. Gidiyoruz. Hop, dönelim. Şöyle. Araba kullanışım yalnız harika değil mi? <laughs> Şimdi ben bugün e, alışverişe falan gitmek istiyorum. Ya da havuza gitmek istiyorum. Evet. Burası neresi? Ha, burası hastane. Evet. Şimdi bu arada ne oluyor? Nereden geliyor ses? Aa, şurası internet kafe. Bir saniye. Aha, kuaför.
Şuraya park etsem bir şey olmaz herhalde arabama. Ha, burası neresi böyle? Hair nails. Ha yok. Şey, ha bir de meslek sahibi de olabiliyoruz. Ben bu arabayı kaldıracağım sanırım. Beğenmedim. Ee, onun yerine ne koyalım biliyor musunuz? <laughs> Çok güzel bir şey koyacağım onun yerine. Evet. Ee, şimdi. Evet. Ay bu ne böyle? Çok kötü bu. Gerçekten inanmıyorum ya. Şu olsun o zaman. Hadi ya. Aa. Ay tamam, araba istemiyorum ben. Yürüyerek giderim ya. Aa, ben böyle bir rezalet görmedim. Aa, aa, su havuzunda yüzebiliyoruz. Neyse. Şimdi biraz salıncakta sallanmak istiyorum. Çok canım sıkıldı da. Wow! Oha! <laughs> Bug'a girdik ya. Şuna bakın, bug'a girdim şu anda. Hop. Şimdi burada şey mi olsak acaba? Görevli mi olsak? Hop hop. Vay, çok güzelmiş ya suyun altı. Baksanıza bembeyaz. Ve şimdi çıkıyorum. Evet. Çıktık gördüğünüz gibi. Buradan nereye gidiyor bu arada? Ben bunu takip etmek istiyorum. Allah Allah. Buradan böyle. Ay ciddi misin? Buraya mı gidiyormuş gide gide ya? Burası neresi? Eğlence merkezi, güzel. Ha, bu arada bir çocuğum olamıyorum. Ha, anne olabiliyoruz. Yok. Evet, bence de, bir saniye. Çocuk nereden evlat ediniliyordu? Bir saniye. Hemen şöyle bir arabamız e, var mı? Evet, şimdi şurası mıydı diye bakıyorum. Tek tek bakacağım. Hı, evet. Student, teacher. Ha, burası okul. Tamam. <laughs> Her yer birbirine benziyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi nereden sahipleniyordu? Aa, şurası neresi? Mavi ve pembe. Çok güzel. Ya internet kafe değil mi? Şöyle bir dönelim. Merhaba polis bey. Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir yer ya böyle? Ee, şöyle bir baka baka bir gidelim. Ha, bir alışverişe uğrayalım madem.
Aynen öyle. Tamam, bir uğrayalım. E, giremiyoruz ya buradan. Bu nasıl bir şey? Tamam, buradan girelim. Bu ne? Poşet. Poşetmiş bu. <laughs> Şimdi bir dakika. Ha, bir de sepet de alabiliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan. Şimdi ben bir tane Doritos alayım. Şundan da alayım. Pizzaya ihtiyacım yok. Bu, oturabiliyorum sepetin içine. Heh. Sepete oturabiliyor, oturabiliyorlar. Arkadaşlar bir videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.